Arkadaşlar ben Zeynep.
Ben Muhammed Talha.
Ben Hasan Sude.
Bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni videomuzda karşınızdayız. Bugün arkadaşlar gözümüz e, kapalı, cezalı e, top atma challenge yapacağız arkadaşlar. Bakalım en fazla kim top atacak? Sepetimiz arkadaşlar orada. Evet sepetimizi atacağız arkadaşlar. Evet cezamız ne diye soruyorsanız arkadaşlar cezamız da tıraş köpüğünü eline e, dökeceğiz ve o da böyle yüzüne vuracak arkadaşlar. Çok sabırsızlanıyorum acaba kim vuracak? İnşallah vuran ben olmam.
İlk sen başlayacaksın. Başla.
İlk, ilk ben başlayayım arkadaşlar.
Geçelim.
Evet tülbentimizi getirelim. Evet. Hiçbir şey göremiyorum.
Tamam. Şimdi.
Evet başlıyorum arkadaşlar.
Atamadın hiçbirini bu arada.
Evet atamıyorum herhalde. Göremiyorum.
Ahmet Asım müdahale etme. Bir oldu. İki olmuştu ama geri çıktı.
Bu arada çıkan da sayılıyor. O yüzden dikkat edin.
Ç- İki oldu.
Çıkanlar sayılmıyor mu?
Üç oldu. İyi, güzel gidiyorsun.
Abim onda 3 yaptı. Çık ya. Evet, tamam.
Onda üç mü?
Onda 3 tamam.
Tamam, toplayalım.
Şimdi ben kapatacağım gözümü ve ben atmaya çalışacağım inşallah.
Ben yardımcı olayım mı?
Evet.
Bayağı güzel oluyor ya. Ama ben zaten 3 tane atabildim onu toptan. O çok kötü oldu benim için.
Tamam. Biraz daha.
Evet.
Tamam.
Tamam
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi bakalım.
Bir de bir.
Evet bir tane attı. Erva 2 oldu.
İki de iki.
Gerçekten mi?
Evet. Üç de
Ha, 3 olmadı.
Oo, girdi ama çıktı.
Olmadı. Aa!
Ay, çıktı mı?
Giren çık çıktı.
Giren çıktı.
Giren çıktı.
Ya.
İki hala. Evet üç.
Üç.
Üç de üç.
Kaç tane kaldı? Az kaldı herhalde.
Çıktı.
Allah çıktı.
Yaklaş Merva. Orada.
Ben oradan çaktırmadan yaklaşayım görünmüyor.
Hadi.
Ve yine girdi çıktı.
Allah girenler çıkıyor ya.
Son.
Son. Dört.
Altı ve
Dört.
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 Süper.
Şimdi e, kuzenim benim gözümü bağlayacak.
Sıra Sude'de arkadaşlar.
Şuradan bir dakika. Tamam.
Bayağı zorlu bir yarışma oluyor. Ee, Sude de vallahi inşallah ikiden az az yapar yoksa
Görüyor musun?
Bir dakika bana.
aksi takdirde benim yüzüme yapılacak köpük arkadaşlar. Çok acıklı bir durumdayım.
Ha, Bismillah.
Evet girmedi. Yes. Girmedi çıktı.
Ya.
Girdi çıktı. Girmedi. Yes. Arkadaşlar benim bana işliyor hepsi. Su, Sude'nin tüm atışları benim kaderimi çizecek. Ama bu gidişle çi- çizemiyor.
Ya.
Kaç tane kaldı?
Son toplar bakıyorum hemen. 3 ve evet. Birini atamazsa ben yenmiş sayılıyorum ve atamadı evet. Ben yendim.
Hiç atamadım ya.
Erva birinci oldu arkadaşlar. Ben ikinci oldum.
Ya olamaz.
Allah'tan tıraş köpüğünden kurtuldum.
Allah.
Arkadaşlar geçtik işin güzel kısmına ve en sevdiğim kısmına ceza bölümündeyiz.
Allah. Hayır.
Sude cezamız. Evet şimdi cezamızı yapacağız arkadaşlar.
Evet, tıraş köpüğümüzü elim, elimize doldurup vuracağız.
Bence kendisi vursun ya.
Kendim vurayım aynen.
Hayır.
Ha ya da vurma.
Ah.
Hayır öyle olmasın.
Hadi. Tamam artık sık. Tamam yeter yeter yeter.
Ya yeter yeter.
Abartma. Bir dakika bir de o yapsın. Aynı anda olsun.
Aynı anda mı yapacaklar?
Aa ben ters.
Aa sen de sen çok sıkma. Tamam yeter yeter. Aa, çok fazla bile.
Evet.
Erva sen çok fazla sıktın.
Hadi bir, iki, üç.
Aa.
Aa!
Ağzını niye açıyor? Mal ağzını gibi.
Aa!
Salak ağzını niye açıyor?
Aa!
İyi misin?
Evet.
Aa!
Evet arkadaşlar bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi beğenmeyi unutmayın. Sude şu anda zor durumda o gidiyor lavaboya.
Aa! Hadi!
Yandı yandı.
evet.
O evet arkadaşlar bir dahaki turunda görüşmek üzere.
Ya!
Hepiniz hoşçakalın.
Ay acıyor mu Sudeciğim?
Yorumlarda da bizi yorumlarda ne istediğinizi bize yazmayı unutmayın.
Aa, açtım.
Görüşürüz.
Ah, ah.